Benim ya. Sen seviyor musun hayvanları?
Oo, hem de nasıl.
İşte küçükten eğiteceksin tabii.
Hı.
Bak ben de torunum iki buçuk yaşında, ben de ona eğitiyorum. O da öyle. O da seviyor, o da yaklaşıyor.
Meyra araba var.
Araba aman kızım yok, dikkat et.
Meyra niye sen böyle yapıyorsun aşkım? Ya sen diyorum ki yemek yerken rahatsız etmeyeceksin.
Ha, yaklaşmayacaksın çünkü yemek yiyorlar.
Heh. Yoksa kediler bir şey yapmaz ki sana. Sen kedileri seviyorsun zaten.
Evet.
Bak ne güzel yemek yiyorlar, görüyor musun?
Sen de, sen de onlara yemek veriyor musun kızım?
Hı.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, teşekkür ederim abla. Çok acıkmışlar bak.
Hayır, hayır, gel.
Tamam bırak o
Gel mamasını ye, gel, gel, gel.
o kalk. Meyra tam tuvaletini yapıyor aşkım.
Onun yamasını ye. Onun, onun yamasını.
Fazla yaklaşma, fazla yaklaşma.
Ay, ay, çok tatlı ya.
Hadi gidelim mi? Parka gitmeyecek, parka gitmeyecek miyiz?
Yedir, yedir. Al. Al bunu al.
Hadi aşkım gel parka gideceğiz daha. Hadi gel bebeğim. Bay bay yap, bay bay yap.
Aferin yeni kızı.
Bak öyle yapma diyorum ama. Hadi gel. Ne oldu? Sana mı bakıyor?
Bakıyor, çok korkuyorum.
Baksın. Hadi gel. Koş.
Arda çok korkuyorum.